20, 30 hatta 40 katı bulan binalar özellikle büyük şehirlerde yaşayanların aşina olduğu bir tablo ama bu görkemli yapıların içinde eğer gerekli önlemler alınmadıysa çok büyük bir tehlike de var, yangın olasılığı. En son Diyarbakır'da gördük örneğini. Anne ve üç çocuğu evlerinden yangın merdivenine çıkış olmadığı için hayatlarını kaybetti. Peki yönetmelik ne diyor bu konuda? Daha da önemlisi yönetmeliğin gerekleri yerine getiriliyor mu? Bu noktada o yüksek binalarda yaşayanların da bireysel çabası önemli tabii. Peki ne yapmak, nasıl bir yol izlemek gerekiyor? Şükran Uslu ve Barış İbiş araştırdı.
Sitelerde her an yangın olabilecek gibi site yönetimi kendi içerisinde bu önlemleri alması lazım. Bugün 40. katlara kadar uzanan bir itfaiye merdiveni yok.
Gökdelenler, 40 katı bulan yüksek binalar artık hayatımızın bir parçası. Ama yüksek katlarda çıkacak olası bir yangında önce müteahhidin yönetmeliğe uyması, sonra da site yönetiminin tedbiri elden bırakmaması şart.
Bizim yangın yönetmeliklerimiz aslında yeterli. Sıkıntımız kullanılan malzemelerin ona uygun olup olmadığı.
Diyarbakır'da evlerinde çıkan yangında hayatını kaybeden anne ve 3 çocuğu binalardaki yangın çıkmazı gerçeğini bir kez daha gündeme taşıdı. Anne ve çocukları kurtulabilmek için yangın merdivenine koşmuş ancak merdivene açılan pencere olmadığı için çıkamamışlardı.
Biliyorsunuz yangın merdivenlerinin asıl özelliği basınçlı bir alan oluşturmak ve 2 saate kadar vatandaşları oradan hiçbir yara almadan tahliye etmekle yükümlü bu merdivenler.
Olası faciaya karşı alınacak önlemlerden biri dış cephede yangına dayanıklı malzeme kullanımı.
Taş yünü gibi yangına daha fazla mukavemet edecek, parlayıp yanmayan malzemelerin seçimi yeterli.
Yangın kapılarının alevlere karşı korunaklı olması da zorunlu.
İtfaiye araçlarında bulunan yangın merdivenlerin uzunluğu en fazla 60 metre, yani 18. 19. kata kadar ulaşabiliyor. Ama günümüzde 30-40 katlı binalar var. İşte bu noktada eğer yüksek katlı binada oturuyorsanız yangın sprintleri ve yangın merdivenleri hayati önem taşıyor.
Sitelerde her an yangın olabilecek gibi yangın duman sensörleri ve aynı zamanda köpük sistemi çalışıyor olması lazım.
İlk yapmanız gereken yaşadığınız binadaki sistemin çalışıp çalışmadığını öğrenmek.
Site yönetiminden bunların uygulamalı olarak kontrol edilmesini isteyebilirler.
Yeni yangın yönetmeliğine göre dairelerde doğrudan yangın merdivenine çıkış kapısı bulunması gerekiyor. Şu an bir dairedeyiz ve yangın merdivenine çıkış kapısı bu dairede yatak odasında bulunuyor. İşte bu şekilde kapıyı açtığımız zaman direkt yangın merdivenine ulaşabiliyoruz.
Güvenli alan zaten o.
Dairelerde bulunan yangın kapıları içinse önlem alınmış durumda. İşte bu şekilde yangın merdiveninden içeriye giriş yapılamıyor.
İtfaiye marifetiyle değil de o binada yaşayan insanların kendi imkanlarıyla Yangın çıkış hollerinden yangın merdiveni vasıtasıyla binalardan tahliye edilmesi gerekiyor.
Binanızda yangına karşı gerekli önlemler alınmadıysa izlemeniz gereken yol da basit.
Belediyeye bununla ilgili hemen bir dilekçe verebiliriz.